Balkonlar bu kadar çok olması çok güzel bir şey ama yerinde olması. Ben İstanbul'da yaşıyorum, bunları yaşadım orada. Burada tekrar yaşamak niyetim yok çünkü tatile geldim. Tatile gelmişsem ve tatili bırakmışsam, bu konularla ilgileniyorsam insanların biraz hep karşısında kalması lazım. Tamam, bir sürü hayvansever var. O, o zaman bu yasa niye çıktı? Herkes kilo açılması niye baksın. Biz ne yapıyoruz? Türkiye'deki seksen bir ildeki bütün hayvanseverlerin nasıl şu an tek tuşla yönetiliyoruz, tek tuşla Instagram kapanıyor. Biz de tek tuşla bütün hayvanseverlerin bir anda organize olmasını sağlıyoruz. Çünkü hepimiz bunu talep etmiyor muyuz? Hepimiz elimizi ayağımızı uzatıp veya denize girerken akşam saati de çok güzel oluyor. Ama biz buraya geliyoruz. Bir şeyler yapabilir miyiz? Bu İstanbul, Ankara, İzmir, büyük şehirlerin bir platformundan Van'daki, Erzurum'daki, Elazığ'daki özel